Ziraat Mühendisi, Tarım Danışmanı ailesinden herkese selamun aleyküm. Değerli arkadaşlar, bugün sizlere kayısı ağaçlarımıza çeşit değiştirme aşısı yapmıştık. T göz aşısı yapmıştık bizler bunlara. Peki bizim bu göz aşılarımız arkadaşlar ortalama bir on gün içerisinde filizlendi ve on gün içerisinde tuttu. Hani bu uzunluk periyodunu ortalama bir yirmi günde bu kadar uzadı ama on gün içerisinde bizim bu aşılarımız uyandı. Normalde bunlar durgun göz aşısı yapmıştık, hani sürgün değil, yani ilkbaharda değil de yaz aylarında Temmuz ayının on beşi gibi atılmıştı bu aşılar. Ee, ben bu videoyu da hani bir tık daha geç çektim ve bu videoyu da sizlere bir tık geç paylaşacağım. Hani çektiğim dönemden de geç gele, hani şu an çektiğim dönemden bile geç paylaşmış da olabilirim arkadaşlar. Peki bizim bu aşılarımız nasıl on gün içerisinde tuttu ve nasıl hemen durgun olmasına gerekirken bu şekilde sürgün verdi? Şimdi sizlere bunu anlatmadan önce değerli arkadaşlar, sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenip bize destek olmayı lütfen unutmayınız. Arkadaşlar bizler aşı yaptığımız zaman zaten ilk başta nasıl bir işlem yapıyoruz sana onu, onu anlatayım. Bakın zaten damlamadan bizler kayısı bahçemizi suluyoruz. İlkbaharda salma sulama suyla suluyoruz. Aşı atmadan önce ilk başta ağaçlarımızı bir defa suluyoruz. Çünkü ağaçlarımızın kabuğunun biraz daha su alıp daha canlı hale gelmesini sağlıyoruz. Ve daha sonra arkadaşlar aşıyı attıktan sonra en çok dikkat ettiğimiz şey zaten ağacın bu odunsu dokusuna bıçağı değdirmeye çalışıyoruz ki sakızlanmalar yapmaması için. Ve daha sonra aşıyı attıktan hemen sonra ağacın aşı attığımız sürgünün, hani bu ince dalın tepesini kesiyoruz. Tepesini kesme sebebimiz ise değerli arkadaşlar ağacın bütün gücünü bu attığımız göze vermesi. Ve ağaç bütün gücünü bu göze verdiği zaman ne oluyor? Ve bu gözü hemen mecburi olarak büyütüyor. Bakın bu ağaçta dört tane aşı attık. dörtte dört tuttu. Yukarıda da bayağı bir çeşit değiştirme fidanlarımız var, ağaçlarımız var. Ve bu da aşımızın daha erken tutmasını sağlıyor ve aşı tuttuktan, yani aşı attıktan on gün sonra tekrardan geliyoruz. Sulama yapıyoruz. Çünkü ağacımızın kökünün daha dayanıklı olması ve daha iyi e, ağaca güç verebilmesi için bu önemli etken değerli arkadaşlar. Ağaçta özellikle bir, sulamaya dikkat etmeniz gerekiyor aşı attığınız zaman. İki, ağacın aşı attığınız sürgünün tepesini kesmeniz gerekiyor değerli arkadaşlar. Bunlar sizin aşınızı tutmanız için temel etkenlerden biri. Ve sürekli geliyoruz, ağacın bu yanda çıkan obur sürgünlerini falan hepsini kesiyoruz. Çünkü ağacın tek güç kaynağı bütün enerjisini bu attığımız aşılara vermesi gerekiyor. Ondan dolayı buna dikkat ederseniz sizin ağaçlarınıza attığınız bütün aşılar tutacaktır değerli arkadaşlar. Örneğin e, birkaç tane aşı var. Geçen yıl atmıştık ve şu anki halini sizlere göstereceğim ve daha sonra videomuzu bitireceğiz değerli arkadaşlar.
Değerli arkadaşlar, bu da geçen yıl yine aynı şekilde Temmuz on beşte atmış olduğumuz aşılardı. Ve bunlar da ilkbahar ayında filizledi aslında. Temmuz ayında filizlenmedi. Bakın değerli arkadaşlar, aşıların son hali. Ağaçla uyumu çok güzel. Ve yanlarında bu şekilde bir dal parçasını bırakıyoruz ilk yıl, çünkü aşıyı böyle bağlıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere zaten aşırı derecede bir rüzgar var yine bölgede. Bizim olduğumuz, üretim yaptığımız bölgede çok fazla rüzgar geliyor. İlkbahar ayında bunu buradan çapraz bir şekilde keseceğiz ve bu aşının ağaca uyum sağlamasını sağlayacağız ve burada kaynamasını sağlayacağız. Bakın bunda attığımız bütün aşılar tutmuş tekrardan. bir, iki, üç, dört, beş. Hani beşte beş çok şükür hiçbir kaybımız da yok. Bu da geçen yıl atmış olduğumuz bir aşı. Aynı şekilde burada da atmış olduğumuz bir aşı var. Yani dikkat ettiğiniz zaman bütün aşılarınız tutuyor değerli arkadaşlar. Bakın. Hiçbir sorun, hiçbir sıkıntı yok çok şükür. Ee, bunlara dikkat ederseniz sizin ağaçlarınızdaki ağaçlar da bizim ağacımızdaki ağaçlar gibi sağlıklı ve bir tutum gösterecektir. Bir sonraki tarımsal içerikli videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.